Herkese merhabalar. Almanca Hayat Kurtaran Cümle Kalıpları serimizde bugün 11. bölümde sizlerleyim. Bu bölümde sizlerle günlük hayatta sık kullanabileceğiniz ya da çevrenizden duyabileceğiniz cümle kalıplarını birlikte işliyoruz. Her videoda geçen kelimelerin anlamlarını, artikellerimizi ve gramatik kurallarını da tekrar etmiş oluyoruz. Ekranda ilk gördüğümüz cümleyle konumuza başlayalım. Du kannst ein Buch kaufen oder du kannst es ausleihen. Du kannst ein Buch kaufen oder du kannst es ausleihen. Bir kitap satın alabilir ya da ödünç alabilirsin anlamında bir cümle kullanmışız. İki tane cümlemiz var. Buradaki bağlacımız da oder. Sıfır pozisyon bağlacı olarak geçiyordu. Neydi özelliği? Kullandığımız zaman cümleyi aynı şekilde yazıyorduk. Cümle sıralamasında bir değişiklik olmuyordu. Ausleihen fiili de ayrılabilen yani trennbaren olan bir fiildir. Ödünç almak anlamına gelir. Das Buch kitap demekti. Ein Buch bir kitap. Kaufen da satın almak. Es ist kalt draußen. Dışarısı soğuk. Aber ich gehe trotzdem spazieren. Es ist kalt draußen, aber ich gehe trotzdem spazieren. Dışarısı soğuk ama ben yine de yürüyüşe çıkıyorum ya da ama yine de ben yürüyüşe gidiyorum anlamında bir cümle kullanıyoruz. Aynı şekilde oder gibi aber da bir pozisyon sıfır bağlacıdır. Draußen dışarısı demek. Es ist kalt draußen dendiği zaman dışarısı soğuk, hava soğuk anlamına geliyor. Ve trotzdem'i görüyoruz. Burada da yine de anlamını veriyor. Spazieren de yürüyüşe çıkmak. Die Preise sind um 30% reduziert. Die Preise sind um 30% reduziert. Fiyatlar %30 oranında indirilmiştir ya da fiyatlarda %30 oranında bir indirim uygulanmıştır şeklinde bir anlam gelmiş oluyor. Burada reduziert fiyatın indirilmesi, indirim olması anlamına geliyor. Die Preise de fiyatlar çoğul hali. Çoğul olduğu için de sein fiilini sind olarak yazıyoruz. Könnte ich bitte noch ein Stück Kuchen haben? Könnte ich bitte noch ein Stück Kuchen haben? Bir dilim daha pasta alabilir miyim lütfen? Burada baktığımız zaman Kuchen yani kek, pasta anlamına gelen kelimeyi görüyoruz. Stück bir tane daha anlamını veriyor. Ein Stück daha doğrusu bir tane daha anlamına geliyor. Diğer cümlemize baktığımız zaman noch ein Stück de bir tane daha anlamına gelmiş oluyor.
Am Samstag habe ich frei. Am Samstag habe ich frei. Cumartesi günü boş günüm anlamında ya da cumartesi günü boşum. Yani çalışmıyorum anlamına gelir. Burada frei haben o günün boş olduğunu, o gün çalışmadığınız anlamına gelen bir kalıptır. Samstag da cumartesi. Cümlemize baktığımız zaman cumartesi günü demiş oluyoruz aslında. Samstag cumartesi, am Samstag da cumartesi günü anlamına geliyor. Einen Augenblick bitte. Einen Augenblick bitte. Bir saniye lütfen anlamına gelir. Ya da onun benzeri olan einen Moment bitte. Einen Moment bitte. O da yine bir saniye anlamına geliyor. Ich kenne das Wort nicht. Ich kenne das Wort nicht. Bu kelimeyi bilmiyorum. Kennen fiili hem bilmek hem de tanımak anlamına gelen bir fiildir. Burada baktığımız zaman bu kelimeyi tanımıyorum şeklinde yorumlayamayız. Mantıksız olur. O nedenle bu kelimeyi bilmiyorum olarak kennen fiilini bu şekilde çeviriyoruz. Eğer bir kişiyle ilgili bir cümle kursaydık o zaman tanımak anlamına gelebilirdi. Cümlenin genel durumuna bakarak bunu çözmemiz gerekiyor. Neben der Post gibt es ein Hotel. Neben der Post gibt es ein Hotel. Postanenin yanında bir otel var. Neben yanında. Neyin yanında? Der Post. Postanenin yanında. Aslında postane kelimesinin artikeli die'dir. Die Post. Ama burada datiflik olduğu için nerenin yanında? Postanenin yanında demek için de der Post şeklinde yazmışız. Fiilimizde geben fiili. Geben fiili de hem vermek hem de var anlamına gelir. Bu da aynı şekilde kennen fiili gibi cümlenin durumuna bakarak hangi anlama geldiğini bilmemiz gerekiyor. Das Hotel, otel demektir. Ein Hotel yine bir otel anlamına geliyor. Wir vergleichen die Preise im Internet. Wir vergleichen die Preise im Internet. İnternetteki fiyatları karşılaştırıyoruz. Vergleichen fiili karşılaştırmak anlamına gelir. Baktığımız zaman B1, B2 seviyelerinde bir fiildir. Die Preise fiyatlar anlamında çoğul. İnternet zaten im Internet dediğimizde de internette. Burada in edatı kullanılıyor. Datiflikten dolayı in artı dem kısaca im kullanmış oluyoruz. Wir sollten in jedem Fall natürlich und sie selbst bleiben. Tekrar okuyalım. Sie sollten in jedem Fall natürlich und sie selbst bleiben. Her zaman doğal ve kendiniz olarak kalmalısınız. B2 seviyesinde bir cümle yaptık burada. Sie selbst bleiben, kendiniz olarak kalmalısınız anlamına geliyor. Natürlich doğal olarak anlamına geliyor. Jedem Fall burada da kesinlikle aslında anlamına veriyor. Ama biz tabii cümlemizi genel olarak çevirdiğimiz zaman her zaman doğal ve kendiniz olarak kalmalısınız şeklinde yorumluyoruz. Im Unterricht dürfen Sie die Handys nicht klingeln. Im Unterricht dürfen Sie die Handys nicht klingeln. Ders sırasında cep telefonlarının çalmasına izin verilmez. Dürfen modern fiili buradaki anlamı izin vermek anlamında ama nicht olduğuna göre izin verilmez. Das Handy cep telefonu, çoğul hali de die Handys cep telefonları. Unterricht'te ders anlamına gelir. Klingen fiili de çalmak anlamına geliyor. Ich komme früh, aber du kommst immer spät. Ich komme früh, aber du kommst immer spät. Ben erken geliyorum ama sen hep geç kalıyorsun, geç geliyorsun. İki şekilde de çevirebiliriz. Spät kelimesi geç anlamına gelir. Früh erken. Diğer kelimeleri de biliyoruz. Immer da her zaman, hep anlamına veriyor aslında. Ich interessiere mich für, bu bir kalıptır. Sich interessiere für. Burada für edatı kullanılır. Bir şeye ilgi duymak anlamına geliyor. Ich interessiere mich für die Kultur anderer Länder. Diğer ülkelerin kültürlerine ilgi duyuyorum. Ich interessiere mich für die Kultur anderer Länder. Das Land ülke demek, die Länder ülkeler demek. Die Kultur kültür anlamına geliyor. Burada diğer ülkelerin kültürlerine ilgi duyuyorum, onlarla ilgileniyorum anlamına geliyor cümlemiz. Heute ist es sonnig, aber morgen wird es regnen. Heute ist es sonnig, aber morgen wird es regnen. Heute ist sonnig, heute ist es sonnig, bugün hava güneşli. Aber, ama fakat, morgen, yarın, wird, baktığımız zaman Futur 1 gelecek zaman es regnen, yağmur yağacak. Anlamlı bir cümleye çevirdiğimizde de bugün hava güneşli ama yarın yağmur yağacak anlamında cümlemizi çeviriyoruz. Sonnig güneşli, regnen da yağmur yağmak anlamına gelen bir fiildir. Evet, buradaki cümlemizi birlikte okuyalım. Meine Schwester hat zwei Kinder und lebt in Berlin. Meine Schwester hat zwei Kinder und lebt in Berlin. Kız kardeşimin iki çocuğu var ve Berlin'de yaşıyor anlamına geliyor. Die Schwester kız kardeş demek. Meine Schwester benim kız kardeşim. Das Kind çocuk demekken Kinder çocuklar anlamına geliyor. Leben fiilini görüyoruz. Lebt şeklinde çünkü üçüncü tekil kişi olan meine Schwester'dan dolayı. In Berlin'de, Berlin'de.
Hallo, ich würde gerne einen Termin für eine Zahnreinigung vereinbaren. Merhaba, diş temizliği için randevu almak istiyorum. Günlük hayatta mutlaka kullanacağımız cümlelerden bir tanesi. Hallo, ich würde gerne einen Termin für eine Zahnreinigung vereinbaren. Eine Zahnreinigung vereinbaren. Burada da der Termin randevu demekken einen Termin bir randevu. Für için. Eine Zahnreinigung bir diş temizliği, vereinbaren'da burada baktığımız zaman einen Termin vereinbaren kalıbı bir randevu almak anlamına gelir. B1 seviyesinde bir cümle kalıbını görmüş olduk. Meiner Meinung nach sollten wir das Problem gemeinsam lösen. Meiner Meinung nach sollten wir das Problem gemeinsam lösen. Bana göre bu sorunu birlikte çözmeliyiz ya da bu problemi birlikte çözmeliyiz anlamına gelir. Meiner Meinung nach kalıbı bana göre, benim düşünceme göredir anlamına gelir. Problem, sorun, burada da das Problem, gemeinsam birlikte, beraber, lösen da çözmek anlamına gelen bir fiildir. Möchtest du eine Tasse Kaffee oder einen Tee? Möchtest du eine Tasse Kaffee oder einen Tee? Kahve, der Kaffee, kahve demek, der Tee, çay demek. Einen Tee, bir çay. Eine Tasse Kaffee de bir fincan çay. Tasse fincan anlamına geliyor. Ich habe viele Sehenswürdigkeiten in Berlin besichtigt. Ich habe viele Sehenswürdigkeiten in Berlin besichtigt. Baktığımız zaman die Sehenswürdigkeiten kalıbını görüyoruz. Turist, yani gezilecek, görülecek yerler anlamına geliyor. Burada da gezdim, oraları gördüm anlamını veren fiil de besichtigt olarak yazılmıştır. Viele Sehenswürdigkeiten da birçok turistik yerler anlamına geliyor. Ich habe viele Sehenswürdigkeiten in Berlin besichtigt şeklinde yorumluyoruz. Wir sind gerade am Flughafen. Wir sind gerade am Flughafen. Burada baktığımız zaman şu anda hava alanındayız. Gerade şu anda anlamına geliyor. Nerede? Am Flughafen, hava alanında. Du, burada baktığımız zaman du'dan sonra willst görüyoruz. Yani wollen modal fiilini. Du willst im Urlaub immer nur Sport treiben. Du willst im Urlaub immer nur Sport treiben ya da machen da diyebilirsiniz. Sen sadece tatilde spor yapmak istiyorsun. Machen dersek Sport machen spor yapmak, Sport treiben spor yapmak. Sadece farkı machen A1 A2 seviyesindeyken treiben fiili B1 B2 seviyesinde aynı anlama gelen fiildir. Urlaub tatil anlamına geliyor.
Sie wartet auf den Zug. Sie wartet auf den Zug. O treni bekliyor. Der Zug, tren. Aufwarten da bir şeyi beklemek anlamına gelir. Burada warten fiili auf edatıyla kullanılmıştır. Evet, an deiner Stelle. Güzel bir kalıp. Senin yerinde olsam, sonra cümlenizi istediğiniz gibi yazın. An deiner Stelle würde ich nach Paris fliegen. An deiner Stelle würde ich nach Paris fliegen. Senin yerinde olsam Paris'e uçardım. Burada cümlemize baktığımız zaman würden, Konjunktiv 2 kalıbını kullanıyoruz. Burada cümleyi okuduğumuz zaman ne dedik? Paris'e uçardım. Aslında dili geçmiş zaman. Fakat cümle Präsens yani şimdiki zamanda bir cümledir. Eğer cümlemiz perfekt zamanda bir geçmiş zaman olsaydı fliegen fiilini geflogen şeklinde yazmamız gerekirdi. Würden fiili burada gerçekleşmemiş. Yani keşke senin yerinde olsaydım. Şu an senin yerinde miyim? Hayır, değilim. Senin yerinde olsam Paris'e uçardım şeklinde ya da senin yerinde olsam Paris'e uçarım şeklinde yorumlayabilirsiniz. Eğer uçardım derken aklınıza dili geçmiş zaman geliyorsa, ama şu anda şimdiki zamanı anlatıyor. Konjunktiv 2'da hätten, aynı zamanda wären kalıpları, würden kalıpları, örneğin ich bin in Paris, ben Paris'teyim. Ich wäre in Paris, ben Paris'te olsaydım, Paris'te olmak isterdim anlamını veriyor bu cümlelerimiz. Ya da ich habe ein Auto, benim bir arabam var. Ich hätte ein Auto, bir arabam olsaydı, bir arabam olsa gibi anlamları veriyor. Konumuzu çok uzatmıyorum. Bunları zaten daha önce Konjunktiv 2 kalıbı başlığı altında sizlerle işlemiştik. Die Preise sind in letzter Zeit stark gestiegen. Die Preise sind in letzter Zeit stark gestiegen. Son zamanlarda fiyatlar ciddi şekilde arttı, yükseldi. Gestiegen fiili yükselmek, artmak anlamına geliyor. Aslında fiil steigen fiili. Die Preise fiyatlar. Baktığımız zaman Zeit kelimesi in letzter Zeit'ta son zamanlarda, stark da aslında güçlü anlamına gelir ama burada ciddi bir şekilde olarak yorumladık. İsterseniz son zamanlarda fiyatlar güçlü bir şekilde olmaz. Ciddi bir şekilde olarak yorumlamamız daha doğrusudur. Her zaman söylediğim gibi kelimelerin anlamları Almanca'da maalesef tek bir anlam yok. Birden fazla, çok fazla anlamı var. Artık hep dediğim gibi de cümlenin durumuna göre biz hangi anlama geldiğini bulmamız gerekiyor.
Das bestellst du gerne? Was? <laughs> Nereden das okuyorum? <laughs> Evet, das değil, was. Was bestellst du gerne? Ne sipariş etmeyi seviyorsun? Bestellen fiili sipariş etmek anlamına gelir. Was bestellst du derken ne sipariş ediyorsun? Gerne de işte seversin anlamına geliyor burada. Gerne ya da gerne de kullanabilirsiniz. İkisi de aynı anlama gelir. Ne sipariş etmeyi seviyorsun şeklinde cümlemizi yorumlamamız gerekiyor. Evet, diğer cümlemizi görelim. Fahren fiilini görüyoruz. Fahren fiili burada fährt şeklinde yazılmış. Fahren fiili bizim düzensiz fiiller grubunda yer alan bir fiilimizdi. Fährt dieser Bus über den Bahnhof? Fährt dieser Bus über den Bahnhof? Bu otobüs tren istasyonundan geçiyor mu? Tren istasyonundan gidiyor mu? Buradaki fiilimiz nedir? Fahren fiili. Fakat buradaki der Bus'a göre çekimlendiği için, yani üçüncü tekile denk geldiği için fährt şeklinde yazılmış. Bu nedenle de isterseniz fahren'ı bu otobüs tren istasyonundan gidiyor mu, geçiyor mu şeklinde de yorumlayabilirsiniz. Bahnhof, der Bahnhof tren istasyonu anlamına gelir. Ve otobüs de bus anlamına geliyor. Artikeli de der'dir. Wann kommen Sie in Berlin an? Wann kommen Sie in Berlin an? Berlin'e ne zaman varıyorsunuz? Ya da ne zaman geliyorsunuz? Fiilimize bakalım. Fiilimiz ankommen fiili. Gelmek, varmak anlamına geliyor. Wann ne zaman anlamına geliyor. In Berlin de Berlin'e anlamını cümleye vermiş oluyor. Ich bin gegen dich. Ich bin gegen dich. Ben sana karşıyım. Baktığımız zaman gegen burada sana, burada karşı anlamını veriyor. Kime? Aslında sana dememiz gerekiyor. Ich bin gegen dir. Ama burada işte Almanca'da bazı cümleleri hep söylüyoruz ya, aslında biz düşündüğümüz zaman datifken ama karşılığını bize akuzatif olarak veriyor. Bunu bu kalıp olarak aklımızda tutmamız gerekiyor. Ich bin gegen dich, ben sana karşıyım. Diğer cümle kalıbımızı görelim ama tekrar edelim. Burada gegen bir şeye karşı olmak anlamına gelirken akuzatif alıyor. Es ist teuer, pahalı. Aber es lohnt sich. Es ist teuer, aber es lohnt sich. Pahalı ama buna değer anlamına geliyor cümlemiz. Burada lohnen fiilini görüyoruz. Burada baktığımız zaman lohnen sich yani refleksif olarak fiilimizi ele alıyoruz.
Aynı zamanda burada baktığımız zaman es bir şey konuşulmuş, ona değer olduğunu anlatıyor. Sich lohnen fiili hem yararlı olmak hem de bir şeye değmek anlamına geliyor. Burada da diyor ki es ist teuer, aber es lohnt sich. Pahalı ama buna değer anlamına gelmiş oluyor cümlemiz. Sich lohnen fiili olarak aklımızda tutalım. B1, B2 seviyesinde refleksif yani dönüşümlü olan fiillerden bir tanesidir. Ve son cümlemizi de görüp konumuzu tamamlayalım. Niemand weiß die Antwort. Niemand weiß die Antwort. Kimse cevabı bilmiyor anlamına geliyor cümlemiz. Die Antwort cevap anlamına geliyor. Fiil olarak da baktığımız zaman wissen fiilini görüyoruz. Burada weiß olarak geçmektedir. Bilmek anlamına gelir. Diğer kelimemize baktığımız zaman niemand kelimesi burada hiç kimse ya da kimse, hiç kimse cevabı bilmiyor. Kimse cevabı bilmiyor olarak yorumlayabilirsiniz. Niemand, hiç kimse, kimse cümlenin durumuna göre de hiçbiri anlamına gelebilir. Evet, bugün sizlerle birlikte Almanca hayat kurtaran cümle kalıpları video serimizi inceledik. 30 tane cümle kalıbını gördük. Dilimin sürçtüğü yerler oldu. Lütfen onun için kusura bakmayın. Bazen çok fazla böyle sık sık konuşunca bazı kelimeleri yanlış olarak telaffuz edebiliyorum. Burada da hoşgörünüze sığınıyorum. Sizlerden ricam, eğer bu videoyu beğendiyseniz, sizlere faydası, yararı dokunduysa videoyu beğenip küçük bir yorum yapmanızı rica ediyorum. Aynı zamanda bu gibi videoların kaçırmamak için her gün sizlerle topluluk sekmesinde paylaştığım cümleler, ipuçlarını da aynı zamanda kaçırmamanız için kanalıma abone olup bildirimleri açmanızı rica ediyorum. Hiç ummadığınız bir zamanda belki bir canlı video ile karşınıza gelebilirim. Önemli olan videoları, konuları da kaçırmamak için lütfen abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı görüşleriniz, düşünceleriniz, yorumlarınız, eleştirilerinizi de her zaman okuyorum. Lütfen onları da yazın. Yazmış olduğunuz bu bilgiler sayesinde hem kendimde belli şeylerde iyileştirme yapmaya çalışıyorum ya da farklı konuları daha önce işliyorum. Sizler sayesinde aslında YouTube kanalıma birlikte bir yön vermiş oluyoruz. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.